Graz'da saygı duruşu. Avusturya'nın Graz kentindeki lisede hayatını kaybedenler için saldırının gerçekleştirildiği saatte ülke genelinde bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Metro, tramvay gibi toplu taşıma araçlarına siyah kurdele takılırken, duraklarda bir dakikalık saygı duruşu yapılacağına ilişkin yazılı ve sesli anonslar gerçekleştirildi. Saldırının düzenlendiği lise önünde toplanan çok sayıda kişi, okulun önüne mum ve çiçek bıraktı. Ülke tarihinde bu boyutta bir ilk olan saldırıda hayatını kaybedenleri anmak için gelen vatandaşlar gözyaşlarına hakim olamadı. Saygı duruşuna, Graz Eyalet Meclisi'nden siyasetçiler de katıldı. Liseye düzenlenen saldırıda 10 kişi ölmüştü. Avusturya'nın Graz kentindeki Dreierschützengasse sokağında bulunan liseye 21 yaşında olduğu belirlenen okulun eski öğrencilerinden biri tarafından silahlı saldırı düzenlenmişti. Saldırıda 10 kişi ölmüş, saldırgan da intihar etmişti. Olayda yaralanan 11 kişi de çevredeki hastanelere sevk edilmişti. Saldırı nedeniyle ülke genelinde 3 gün yas ilan edilirken, resmi binalardaki bayraklar yarıya indirildi. Ruhsatlı iki silahla saldırıyı gerçekleştiren Avusturyalı'nın neden bu eylemi yaptığı araştırılıyor.
Speaks of some kind of told us.